Keremcim sakin, yavaş oluyoruz.
Aşkım kazan lütfen.
Başlıyor. Yarışmacılarımız şu şekilde kaşın üstüne yumurtayı koyuyor ve zıplamaya başlıyor. Ve ilk düşüren kaybeder. Evet, start verilsin ve zıplama başlasın.
Yavaş, güzel. Çok iyi gidiyorsun. Çok iyi gidiyorsun.
Yavaş, sakin ol, sakin ol, yavaş, zıplama.
Aşkım, aşkım lütfen.
Keremcim sakin, yavaş oluyoruz.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Devam, devam, devam.
Vallahi bravo. İnanılmaz. Evet Kerem Bey, e, bu yarışmada aktınız adeta. E, ne oldu? Nerede yanlış yaptınız?
Açıkçası
Bizde bir yanlış yoktu Yavuz Bey. Gördüğünüz gibi benim eşim biblo gibi, baby face benim eşim. Ve nazar.
kurşun döktürelim.
Alnında patladı resmen.
Siz çığlık atarak koştunuz, e, korktunuz.
Nazar, nazar konuşmak istemiyorum. Daha da nazar çekmek istemiyorum ama gördüğünüz gibi bir baby face'in üzerinde yumurta var ya Yavuz Bey.
Nerede peki yanlış yapıyorsunuz? Ne oldu?
Güzel olarak yapıyoruz Yavuz Bey. Güzel ve muhteşem olarak biz hata yapıyoruz belki de.
Evet, Kerem ve Demet bu yarışmaya fazlayız mesajını veriyorlar. Ve daha bitmedi, tek yumruk olarak devam edeceğiz dediler.